Evet, seri olalım.
Uçamadı.
Güzelbahçe, İzmir'in batı sahilinde doğal güzellikleri ve tarihi geçmişiyle öne çıkan bir ilçedir. Tarihi M.Ö. 7. yüzyıla kadar uzanan bu bölge ilk olarak Dorlar tarafından Kolonamiye adıyla kurulmuştur. İzmir Körfezi'nin önemli yerleşim bölgelerinden biri olan Güzelbahçe, zamanla Pers, Yunan, Roma ve Bizans egemenliğine girmiştir. 1084 yılında Çaka Bey tarafından Selçuklu topraklarına katılan bölge, Osmanlı döneminde bir stratejik öneme sahip olmuştur. Osmanlı zamanında yerleşim biriminin eski adı Klizman olarak bilinirken, 1936'da Kızılbahçe, 1957'de ise Güzelbahçe ismini almıştır. 1993 yılında ise ilçe statüsü kazanmıştır. Güzelbahçe sahili, tarihi ve kültürel mirası kadar doğal güzellikleriyle de dikkat çeker. İzmir şehir merkezine yaklaşık 24 kilometre mesafede bulunan bu sahil, sakin atmosferi ve muhteşem deniz manzarasıyla tanınır. Bölge, Yörükler ve Giritliler gibi farklı kültürel grupların etkisini barındırır. Özellikle Girit mutfağına özgü lezzetlerin sunulduğu balık restoranları, sahilin öne çıkan özelliklerinden biridir. Ayrıca sahil boyunca uzanan yürüyüş yolları ve bisiklet parkurları, ziyaretçilere deniz kenarında spor yapma ve doğayla iç içe vakit geçirme imkanı sunar. Güzelbahçe Balıkçı Barınağı, İzmir'in Güzelbahçe ilçesinde balıkçılık faaliyetlerinin merkezi olan bir alandır. Bölgedeki balıkçı teknelerinin güvenle demirlediği barınakta taze deniz ürünleri halka sunulmakta ve çevresinde balık restoranlarında Ege mutfağının lezzetleri servis edilmektedir. Sardulya, çipura, tekir, ahtapot ve kalamar gibi deniz ürünleri burada öne çıkan tatlardandır. Barınak sadece balıkçılık için değil, aynı zamanda sosyal etkinlikler ve rekreasyon alanlarıyla da dikkat çeker. Hem balıkçılığı destekleyen hem de turizmi canlandıran bu barınak, bölge halkı ve ziyaretçiler için önemli bir buluşma noktasıdır. Güzelbahçe, İzmir'in batısında temiz ve sakin plajlarıyla dikkat çeker. Seler Plajı ve 2. Liman Halk Plajı gibi mavi bayraklı sahiller temiz denizi ve sunduğu olanaklarla popülerdir. Plajlarda duş, tuvalet ve voleybol sahası gibi hizmetler bulunur. Maltepe sahili ise kumlu yapısıyla çocuklu aileler için çok uygundur. Şehir merkezine yaklaşık 35 kilometre uzaklıktaki plajlara toplu taşıma ile kolayca ulaşılabilir. Güzelbahçe plajları huzurlu ve bir deniz keyfi sunar.
Tarihi boyunca korsan baskınlarından ticaret yollarına, tarıma dayalı bir ekonomiden turizme kadar pek çok farklı dönem yaşayan Güzelbahçe, bugün modern bir yaşam alanı ve turistik cazibe merkezi olarak bilinmektedir. İlçenin sahil şeridi, temiz plajları, kafeleri ve restoranlarıyla hem yerli halk hem de turistler için keyifli bir kaçış noktasıdır. Girit Yerik Yörük kültürünün izlerini taşıyan Güzelbahçe, doğası, lezzetleri ve huzurlu atmosferiyle İzmir'in en güzel bölgelerinden biri olarak görülmektedir. Güzelbahçe kıyılarında dalış meraklıları için ideal noktalar bulunmaktadır. Körfez'in berrak suları, deniz altındaki renkli yaşamı gözlemlemek için mükemmel bir fırsat sunar. Ayrıca doğa yürüyüşleri için uygun rotalar da vardır. İlçenin adı Güzelbahçe olmadan önce bölgede bir zamanlar gül bahçelerinin bulunduğuna dair bir efsane anlatılır. Rivayete göre bu bahçeler güzelliği ve kokusuyla ünlüymüş, zamanla halk arasında Güzelbahçe olarak anılmaya başlanmış. Her yıl düzenlenen Güzelbahçe Deniz Festivali, yelken yarışları, balıkçılık yarışmaları ve konserlerle ilçeye hareketlilik getirir. Özellikle yerel balıkçılık kültürünü tanıtmak için büyük önem taşır. Güzelbahçe ve çevresindeki doğal alanlar çeşitli endemik bitkilere ev sahipliği yapar. Özellikle Kocadağ civarında yetişen bazı bitki türleri yalnızca bu bölgede görülmektedir. Güzelbahçe, İzmir'in hızlı gelişimine rağmen sakinliği korumaya başarmış bir ilçedir. Yerel yönetim bu özelliğini koruyarak Sakin Şehir unvanını almayı hedeflemektedir. İlçe, amatör denizciler için bir cennet sayılabilir. Sahildeki marinalar ve küçük teknelerin bağlandığı limanlar amatör denizciler ve yelkenciler için önemli bir uğrak noktasıdır. Güzelbahçe'nin kıyıları ve çevresindeki doğal alanlar göçmen kuşlar için bir mola noktasıdır. Kuş gözlemcileri burada özellikle flamingo, turna ve çeltikçi gibi türleri gözleme fırsatı bulabilir. Güzelbahçe, Türkiye'deki ilk organik üretim kooperatiflerinden birinin ev sahipliğini yapmaktadır. Yerel halk, organik sebze ve meyve üretimiyle ilçeyi doğa dostu bir merkez haline getirmiştir. Güzelbahçe, antik Klazomenia bölgesine oldukça yakın bir konumda yer alır. Klazomenia, dünya tarihinde ilk zeytinyağı fabrikasına ev sahipliği yapmasıyla ünlüdür. Bu bağlantı nedeniyle ilçede zeytin ve zeytinyağı kültürü köklü bir geçmişe sahiptir.
Yelki Yöresel Pazarı, İzmir'in Güzelbahçe ilçesinde Yelki Mahallesi'nde her pazar günü kurulan bir pazardır. Bu pazar, bölgenin yerel ürünlerini ve el sanatlarını sergileyen ve satışa sunan bir mekandır. Pazarda taze meyve ve sebzeler, zeytin ve zeytinyağı gibi doğal ürünlerin yanı sıra yöresel reçeller, peynir çeşitleri ve ev yapımı turşular gibi lezzetler de bulunur. Ayrıca el emeği hediyelik eşyalar, örgü, dantel, seramik ve ahşap işçileri gibi geleneksel el sanatları ürünleri de tezgahlarda yer alır. Yelki Yöresel Pazarı hem yerel halkın hem de ziyaretçilerin yöresel ürünlerini keşfetmeleri ve satın almaları için popüler bir noktadır. Aynı zamanda bölgenin kültürel atmosferini deneyimlemek ve yerel halkla etkileşimde bulunmak için de harika bir fırsat sunar. Pazar, İzmir il merkezine yaklaşık 9 kilometre uzaklıkta olup özel araçla 15-20 dakikada ulaşabilecek bir mesafededir. Toplu taşıma kullanmak isteyenler için de uygun seçenekler mevcuttur. Yelki Yöresel Pazarı, doğallığın ve lezzetin buluştuğu bir yer olarak ziyaretçilerine keyifli bir alışveriş deneyimi sunmaktadır. İzmir'in Güzelbahçe ilçesine bağlı Yelki Mahallesi, tarihi taş evleriyle ünlüdür. Yelki taş evleri, bölgenin geleneksel yaşamını ve mimarisini yansıtan, taş ve kerpiç malzeme kullanarak inşa edilmiş yapılardır. Bu taş yapılar, Yelki'nin iklim koşullarına uyum sağlayacak şekilde kalın taş duvarlarla inşa edilmiştir. Bu sayede evler yaz aylarında serin, kış aylarında ise sıcak tutarak bölgenin zorlu iklimine dayanıklı hale gelmiştir. Yelki'de taş evler çoğunlukla iki katlıdır ve geniş avlulara sahiptir. Evlerin yapımında yerel taşlar ve doğal malzemeler kullanılmıştır. Bu da onları hem sağlam hem de çevreye uyumlu hale getirir. Yelki taş evleri, Yelki'nin geleneksel yaşam biçimini, tarıma dayalı geçmişini ve bölgenin kültürel dokusunu yansıtır. Bu evler uzun yıllar boyunca köy yaşamının merkezi olmuştur. Yelki halkı bu evlerde tarım, hayvancılık ve zeytin üretimi gibi geleneksel işler yapmıştır. Evlerin çevresindeki avlular halkın günlük yaşamını sürdürebileceği alanlar sunar ve taş evlerin iç mekanları da genellikle oldukça sadedir. Geleneksel mobilyalar ve el yapımı eşyalarla döşenmiştir.
Yelki Mahallesi'nin taş evleri bu geçmişi günümüze taşımakla kalmaz, aynı zamanda bölgenin kültürel mirasını yaşatmaya da devam eder. Günümüzde Yelki Taş Evleri hem yerel halk hem de turistler için büyük bir çekim merkezi olmuştur. Birçok taş ev restore edilerek modern yaşamla uyumlu hale getirilmiş ve turizme kazandırılmıştır. Ziyaretçiler bu evlerde geleneksel köy yaşamını deneyimleyebilir. Bölgenin sakin atmosferinde zaman geçirebilirler. Yelki'deki taş evler aynı zamanda bölgenin kültürel mirasını koruma adına önemli bir rol almaktadır. Bu yapılar bölgeye özgü taş işçiliği ve el sanatlarının korunmasına da katkı sağlar. Yelki Mahallesi'nin taş evleri, İzmir'in kırsal kesiminde geleneksel bir yaşam tarzını sürdürmek isteyenler için ideal bir yerdir. Doğayla iç içe, huzurlu bir atmosfer sunan bu evler hem tarihe tanıklık etmek isteyenler hem de sakin bir yaşam arayanlar için büyük bir öneme sahiptir. Bu evler Yelki'nin geçmişten günümüze uzanan izlerini taşıyarak ziyaretçilerine nostaljik bir deneyim sunmaktadır. Hem mimari hem de bir kültürel açıdan büyük bir değere sahip olan Yelki Taş Evleri bu bölgenin tarihi geleneğini koruyarak geleceğe aktarılmasını sağlamaktadır. Yelki'nin tarihi Osmanlı İmparatorluğu'ndan çok daha eskiye dayanır. Bölgenin Antik Klozomeni kentinin etkisi altında olduğu ve bu dönemde yerleşim birimleri arasında bir bağlantı noktası olarak kullanıldığı düşünülmektedir. Osmanlı döneminde ise köy statüsündeki Yelki, özellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşan halkıyla bilinir. Eski ismi Yelki'nin adının rüzgar anlamına gelen yel ile bağlanabileceği, bu ismin burada sık görülen meltem rüzgarlarından ilham aldığı söylenir. Rivayete göre Yelki bölgesine yerleşen ilk aileler rüzgarın etkisiyle savrulan toprakların bereketli olduğuna inanmış ve burayı mesken tutmuşlar. Yelki'de bulunan Olivelo Yaşayan Parkı, doğal Akdeniz ekosisteminin korunması için tasarlanmış özel bir alandır. Parkta zeytin ağaçları, makilik alanlar ve bölgeye özgü bitki türleri bulunmaktadır. Ayrıca parkta doğa yürüyüşleri, meditasyon ve bisiklet turları düzenlenmektedir. Ayrıca Yelki'nin kültürel hayatı da oldukça zengindir. Zeytin ve bal festivalleri. Bölgede düzenlenen bu festivaller Yelki'nin tarımsal mirasını ve lezzetlerini tanıtmak için düzenlenir. Ziyaretçiler taze bal ve zeytinyağı tadım etkinliklerine katılabilir. Yelki'de düzenlenen seramik, ebru ve cam işçiliği gibi atölyeler yerel sanatların yaşatılmasını sağlar. Modernleşmeye rağmen Yelki, kırsal havasını büyük ölçüde korumuştur. Mahallenin dar sokakları, eski taş duvarları ve meyve ağaçlarıyla kaplı bahçeleri ziyaretçilere geçmişi hatırlatır. Mahallede elektrikli tarım araçları yerine hala geleneksel yöntemlerle çiftçilik yapan aileler bulunmaktadır.
Yelki'nin en özel yönlerinden biri burada yaşayan insanların samimi ve sıcak tutumudur. Yerel halk misafirlere rehberlik etmeye ve bölgenin kültürünü tanıtmaya isteklidir. Ayrıca ev yapımı lezzetleri paylaşarak misafirperverliklerini göstermekten keyif alırlar. Yelki, doğal atmosferi ve tarihi yapılarıyla birçok film ve diziye ev sahipliği yapmıştır. Özellikle taş evlerin bulunduğu sokaklar nostaljik projeler için tercih edilir. Yelki, zeytincilik kadar üzüm bağlarıyla da ünlüdür. Osmanlı döneminde ve daha sonrasında bölge, yerel üzüm çeşitlerini işleyerek şarap ve pekmez üretirdi. Günümüzde bu gelenek yerel butik şarap üreticileri tarafından sürdürülmektedir. Yelki bağları bölgenin organik tarım geleneğine katkıda bulunur. Yelki'nin merkezinde ve çevresinde bulunan eski köy kahveleri, geleneksel sohbetlerin sürdüğü birer nostalji mekanıdır. Bu kahvelerde yerel halkla tanışabilir, yöresel hikayeler dinleyebilirsiniz. Ayrıca ev yapımı tatlar ve taze demlenmiş çay eşliğinde vakit geçirebilirsiniz. Yelki'nin ışık kirliliğinden uzak doğası, gece gökyüzü izleme için idealdir. Özellikle Koca Dağ çevresinde açık havada yıldızların tadını çıkarabilirsiniz. Tarihi dokusu, doğal güzellikleri, yerel lezzetleri için sıcak insanlarıyla Yelki, İzmir'in gizli kalmış cennetlerinden biridir. Huzurlu bir kaçamak yapmak, doğayla iç içe olmak ve Ege kültürünü yakından tanımak isteyen herkes için unutulmaz bir deneyim sunar. Geçmişte Yelki, sepetçilik ve değirmencilik gibi eski el sanatlarının merkeziydi. Ancak zamanla bu mesleklerin çoğu unutulmaya yüz tuttu. Zeytin hasadında kullanılan sepetler köyde özel ustalar tarafından yapılırdı. Günümüzde bu meslek birkaç yaşlı usta tarafından yaşatılmaktadır. Yelki'de eskiden buğday öğütmek için kullanılan taş değirmenler vardı. Bu değirmenlerden bazıları hala ziyaret edilebilir durumda. Yelki ayrıca fotoğrafçılar için de bir uğrama noktasıdır. Altın saatler. Gün batımı sırasında Yelki'nin taş evleri ve zeytinlikleri altın rengine bürünür. Bu zaman dilimi fotoğrafçılar için büyüleyici kareler yakalamak adına idealdir.
İzmir'in Güzelbahçe ilçesi, eşsiz doğal güzellikleri ve tarihi dokusuyla tanınır. Bu güzelliklerin en dikkat çekici sembollerinden biri, ilçenin ortasında yükselen ve Güzelbahçe Anıt Ağacı olarak bilinen devasa bir ağaçtır. Hem tarihi hem de ekolojik açıdan büyük bir önem taşıyan bu ağaç, bölge halkı ve ziyaretçiler için bir ilham kaynağıdır. Güzelbahçe Anıt Ağacı'nın tarihi yüzyıllarca öncesine dayanır. Çoğu kaynak ağacın Osmanlı döneminden önceki zamanlarda bile bölgede var olduğunu öne sürer. Güzelbahçe Anıt Ağacı bir zeytin ağacıdır ve yaklaşık 800 ila 1000 yaş arasında olduğu tahmin edilmektedir. Bu, onu yalnızca Güzelbahçe'nin değil, Ege bölgesinin en yaşlı zeytin ağaçlarından biri yapar. Yerel rivayetlere göre bu ağaç bir zamanlar bölgenin koruyucu ruhu olarak kabul edilmiştir. Eski zamanlarda zeytin ağaçları kutsal sayılır. Bu ağacın çevresinde dualar edilir ve dilekler dilenirdi. Bu büyüleyici zeytin ağacının fiziksel özellikleri onun yaşını ve tarihi değerini anlamada önemli ipuçları sunar. Anıt ağacının gövdesi son derece kalın ve çatallıdır. Zamanla yaşlanmanın etkisiyle gövdesi kıvrımlı bir sanat eserine dönüşmüş gibidir. Bazı çatlaklardan ağacın iç kısmını görmek mümkündür. Bu da yaşlılığın en büyük göstergelerindendir. Ağacın yaprakları hala canlı ve parlak bir yeşil renge sahiptir. Her yıl düzenli olarak zeytin vermesi ağacın ne kadar sağlıklı olduğunu göstermektedir. Anıt ağacı yalnızca etkileyici bir doğal varlık değil, aynı zamanda çevresel ve tarihi açıdan büyük bir öneme sahiptir. Ağaç, çevresinde ekosistem merkezinde yer alır. Gövdesindeki oyuklar kuşlar, böcekler ve diğer küçük canlılar için bir yuva görevi görür. Anıt ağaç büyük bir karbon yutağıdır ve çevresindeki hava kalitesinin iyileşmesine katkıda bulunur. Her ne kadar sembolik bir miktarda olsa da ağacın zeytinleri hala toplanır ve özel günlerde yerel halk tarafından paylaşılır. Ağacın Osmanlı döneminde zeytinyağı üretimi ve ticaretin bir sembolü olduğu düşünülmektedir. Bölgede yaşayan halk için bu ağaç, bereketin ve bolluğun simgesi olmuştur. Eskiden ağacın gölgesi köy halkının toplantı yaptığı bir yerdi. Düğünlerden hasat kutlamalarına kadar birçok etkinlik bu ağacın çevresinde gerçekleştirilirdi.
Yerel bir efsaneye göre bu ağaç bir zamanlar bölgeyi koruyan bir ruha ev sahipliği yapıyordu. Bu yüzden ağacın zarar görmemesi için büyük özen gösterilirdi. Osmanlı döneminde ağacın çevresinde bir türbe olduğu ve insanlar tarafından ziyaret edildiği anlatılır. Ağacın köklerine dilek taşları bırakılır ve dualar edilirdi. Böylesine değerli bir doğal varlığın korunması yalnızca Güzelbahçe için değil, tüm bölge için büyük bir önem taşır. Son yıllarda Güzelbahçe Anıt Ağacı'nın korunması ve gelecek nesillere aktarılması için çeşitli çalışmalar yapılmıştır. Ağaç, anıt ağaç statüsüne alınarak tescillenmiş ve koruma altına alınmıştır. Bu ağacın kesilmesi veya zarar görmesini yasal olarak engellenmesini sağlar. Uzmanlar ağacın sağlıklı kalması için düzenli olarak bakım çalışmaları yapar. Özellikle hastalık ve zararlardan korunması için doğal yöntemler uygulanır. Yerel okullar ve sivil toplum kuruluşları ağacın önemi hakkında farkındalık oluşturmak için çeşitli etkinlikler düzenler. Güzelbahçe Anıt Ağacı bölgeye gelen ziyaretçiler için bir cazibe merkezi haline gelmiştir. Ziyaretçiler ağacın büyüleyici güzelliğini fotoğraflayarak bu anı ölümsüzleştirir. Bu ağaç insanlara doğayla uyum içinde bir yaşam sürmenin mümkün olduğunu gösterir. Genç nesiller bu ağacı ziyaret ederek çevre koruma bilinci kazanır ve geçmişin izlerini yakından görme fırsatı bulur. Güzelbahçe Anıt Ağacı bir ağaçtan çok daha fazlasıdır. O bir tarih kitabı, bir ekosistem ve bir kültürel simgedir. Böylesine değerli bir mirasın korunması yalnızca Güzelbahçe'nin değil, tüm insanlığın sorumluluğudur. Tur rehberleri ağacın tarihini ve önemini anlatan turlar düzenler. Her yıl düzenlenen zeytin festivalleri sırasında anıt ağacının çevresinde etkinliklerin merkezi olur. Anıt Ağacı'ndan dümdüz yürüdüğünüzde Güzelbahçe sahile ulaşırsınız. Güzelbahçe, İzmir'in güzel sahil ilçelerinden biri olarak denizle iç içe bir yaşam sunar ve balıkçılığıyla ünlüdür. Güzelbahçe'de balık ekmek özellikle sahil boyunca oldukça popüler bir lezzettir. Sahildeki balıkçı teknelerinden taze olarak alınan balıklar, yerel restoranlar ve balıkçı barınaklarında hazırlanarak ekmek arası servis edilir. Balık ekmek genellikle sardalya, çipura veya mezgit gibi taze deniz ürünleriyle yapılır. Balık çıtır çıtır pişirilir ve taze ekmek arasına yerleştirilerek genelde soğan, domates ve marulla servis edilir. Güzelbahçe'nin sahil kıyısında özellikle akşam saatlerinde bu lezzeti tatmak için gelen birçok ziyaretçi bulunur. Yavaşça okyanus havası eşliğinde yenen balık ekmek, bölgeyi ziyaret edenlerin vazgeçilmezlerinden biridir.
Balık ekmek sadece bir yiyecek olmanın ötesinde sahil boyunca yapılan keyifli bir gezinin ve yerel deniz ürünlerinin tadının çıkarılmasının bir simgesi haline gelmiştir. Güzelbahçe'de balık ekmek yemek ya hem yerel halkın günlük yaşamının bir parçası hem de ziyaretçilerin bölgenin deniz kültürünü deneyimleme fırsatı sunar.